Evet arkadaşlar, Kitap Ayracı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosu ve Sherlock Holmes'un ilk çizgi romanından bahsedeceğiz. Domingo Yayınları basmış, Conan Doyle yazmış, Edgınton çizmiş, Culbard da tasarlamıştır kapağını. Kitabımızı açalım. Gördüğünüz gibi 4 tane kitap var içinde. Şimdi ilk kitabı, ikinci kitabı, Baskerville Köpeği ve Korku Vadisi. Zaten en önemli kitapları benim için bunlardı. Şimdi şunları bir şöyle çekelim. Kızıl Dosya hem ilk kitabıydı ve Kutluhan Kutlu çevirmiş gördüğünüz gibi çeviren, yani Harry Potter'ı çeviren kişiyle aynı. Şimdi ön sözümüz var. Sonradan Sherlock Holmes'un hayatı, yani Doktor Watson'ın hayatı anlatılıyor ilkten. Sonradan Sherlock Holmes'un hayatı, ilk kitabı bunlar geçiyor. Bir 10 sayfasından falan sonra. Ondan sonra da sizi olaya yoğunlaştırıyorlar. Gerçekten çok güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. İkinci baskı. Ve bazı ünlü kişilerin sözleri var bu kitapta. Kendisi hepsi bu aradan bulabilirsiniz bu set halinde 45 TL'yi. Evet, şimdi diğer kitaplarımıza geçelim. Aynı halde Dörtlerin İmzası ikinci. Gerçekten kapak tasarımı ayrı. Gördüğünüz gibi burada şuranın kısaltılmışı ve burada içeride olan olaylar anlatılmaktadır. İçeride olan cümleler var yani burada da. Şimdi burada da anlatılan hikaye Dörtlerin İmzası. 4 kişi vardır. Yemin ediyorlar bunlar. Fazla spoiler da anlatmak istemiyorum. 4 kişi var. Ve ondan sonra bunlar bir kişiyi yakalamak istiyorlar. Sherlock Holmes da bunu önlüyor. Cinayeti çözüyor. Yanında Doktor Watson'la beraber. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Baskerville Köpeği gerçekten çok güzel bir kitap. Benim de en sevdiğim kitaptır kendileri. Gördüğünüz gibi burada yine olaylardan, kitaplardan bahsedilmiş. Bir de şunu da söylemek isterim. İki kitapta olduğuna göre iki kitapta olan eskiz defteri bunda var ama ne yazık ki bunlarda yok. Yani bu kitabın son sayfaları burada daha ilgi çekici, bunu da söylemek isterim. Ve her şeyden sonra da Dörtlerin imzası mesela tadımlık. Tadımlık 3 sayfa yapıyorlar ve bu 3 sayfayı da okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada odaları falan var. Eskiz defteri burada. Ne yazık ki bu iki kitapta eskiz defteri yok. Bir de son kitabında eskiz defteri var. Şimdi devam edelim.
Burada bir tane köpek var ve bir tane adam var. Şimdi bir tane de haydut var romanımızın içinde. Sherlock Holmes'un burada İngiltere'den, yani Londra'dan çıktığı ilk roman Baskerville'ye gidiyor. Ondan sonra ilk olarak bir adamla tanışıyor. Henry diye. İşte öyle. Ondan sonra da işte olaylar. Fazla spoiler anlatmak istemiyorum dediğim gibi. Ve son kitabı. Gerçekten bunu da çok severim. Burada yine olaylardan bahsedilmiş. Yine burada bir ünlü kişimizin sözü var. Korku Vadisi kitabı. Bu kitap çok güzel. Yani o yüzden hiçbir şey anlatmak istemiyorum. Okumanız için ve son kitap. Bunu da söylemeyi unutmayın. Son kitap ve gerçekten okumanızı öneriyorum. Benim en sevdiğim kitaplar arasındadır. Ve gerçekten muhteşem bir kitap. Evet, bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Burada Sherlock Holmes'un çizgi roman hakkında bir şeyler söyledik. Söyleyiş yaptık yani. Bu kadar. Hoşça kalın.